Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Kadın ve Gençlik Kolları Başkanlarımıza, ilçe belediye başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, onların yönetimlerine, çat kapı ekiplerimize, sandık görevlilerimize, partimizin üyelerine, Denizli'mizin neresinde kalbi millet sevdasıyla atan vatandaşımız varsa hepsine selam olsun, hepsine yürekten teşekkür ediyoruz. Kardeşlerim, sözlerimi geleceğe dair bize yakmış olduğunuz bu güzel ışıktan dolayı, bu umuttan dolayı, çocuklarımıza güzel bir gelecek bırakma idealinden dolayı, bize göstermiş olduğunuz teveccühten ötürü sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
İl Başkanımız Sayın Avukat Avni Örki'ye de çok teşekkür ediyoruz. Haydi Denizli, şu bütün bayrakları bir görelim. Arka taraf.
Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.